Redline TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni motorumu almış bulunuyorum. Yaklaşık bir hafta falan oldu alalı da, bir hafta 10 gün civarında. Hemen video atmak istemedim açıkçası. Biraz da havanın tabii ki durumuna bağlıydı. Çünkü yağmur yağıyordu o gün. İşte noter satışı ıvır zıvır falan filan bayağı bir yoruldum. İşte yağmur yağarken eve dönmek de kameraya sürekli su sıçratıyor. Doğal olarak da sürekli kamerayı sil, işte mikrofona bak vesaire gibi şeylerle uğraşmak istemedim. Biraz da motoru kullanıp test etmek istedim. Ona göre bir bilgi vermek istedim. R25'ten sonra xmax300, şöyle kamera açısını biraz düzelteyim. Nasıl diye soracak olanlar varsa, yani güç olarak hiçbir eksiği yok. Tabii top speed falan R25 gibi değil. Hani 160 kadran var. 160'ı da gördüm bu testim sonucunda. Hızlanması vesairesi çok da aratmıyor R25'i. Titreşim sorununu hani eski X-Max'a göre çözmüşler diyenler var. Eski X-Max'ı kullanmadım ben. O yüzden o konuda bir yorum yapamayacağım. Şu anda camın ne kadar titrediğini belki görüyorsunuzdur. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama onun sebebi de şu an motor 30 binde, 31 bin kilometrede. Yaklaşık 40 binde bir debriyaj balatası değişecek. Kayışı falan değişmiş motorun da. Debriyaj balatasından dolayı titriyor dedi Yamaha'da ekspertize soktuğum bayi. Başka bayisine de gösterdim. Her zaman gittiğim bayisine Yamaha'nın. Orada da aynısını söylediler. Ben de çok dert etmedim. Su satan adam kalkışlarda falan çok böyle zorlamamış anladığım kadarıyla motoru, biraz hantal kalmış gibi. Yani kalkışta bayağı bir titreşim var çünkü. Yani debriyajı değiştiğimiz zaman nasıl olur bilmiyorum. Onun dışında bunu tercih etme sebeplerime gelecek olursak en temel 3 tane sebebim var bunu tercih etme sebebi olarak söyleyebileceğim size. İlk sebep, Türkiye şartlarında yaşadığımız için belki tahmin edenleriniz vardır. Tabii ki yakıt. R25'ten sonra 3 litreler, 3,5 litreler gerçekten ilaç gibi geliyor insana.
Yani 300 cc bir skutura göre gerçekten az yakıyor bence. Güç olarak da xmax 250'den 5 beygir daha fazla. xmax 300. Neden 250 değil de 300 diye düşünenler varsa en temel bunu söyleyebilirim. 5 beygir gerçekten çok fark ediyor. Bir de ikinci el piyasasına baktığınız zaman zaten xmax 250'ler 300'lerden daha pahalı. Saçma bir şekilde. O yüzden de en mantıklısı bu geldi bana. Bir diğer konu da tabii ki konfor. İkinci ana başlık diyebileceğimiz şey. Gerçekten konforlu bir selesi var. Normal boş xmax 250'lere göre çok çok konforlu. Iron Max'le, yani Iron Max'i uzun süre kullanmadım. Kullandım ama yeni kasasını. O yüzden pek karşılaştıramayacağım ama bunda gördüğüm kadarıyla konfor sele diye geçmiyor bu. Normal kendi selesi. Artçı tarafı, artçının oturduğu bölgedeki sünger daha yumuşak. xmax 250'nin boş kasasına göre. Yani Iron Max değil, normal versiyonuna göre. Arka yolcu selesi gayet yumuşak. Aldığım artçılar da zaten bunu söylüyor. Yani boş xmax 250 ile Iron Max arasında bir konforu var diyebilirim koltuk için. En temel olarak. Üçüncü ana başlıksa benim en büyük alma sebebimdeki bu xmax 300'ü tabii ki bagaj kapasitesi. Sele altı gerçekten çok büyük. Ama alacak arkadaşlar varsa yol göstermesi için şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir tane kapalı kaskı artçının oturduğu yerin altı alıyor. L beden. X-Large denemedim. İki tane kaskım var. İkisi de L beden. İki kaskı da alıyor daha doğrusu o artçının oturduğu yerin altı. Ama ön taraf sürücünün oturduğu koltuğun altı L beden almıyor abi. Medium alıyor diyenler var. Hatta Yamaha'nın sitesinde de yanlış hatırlamıyorsam medium kask sığar diye yazıyor. O yönden biraz dezavantaj. Hani bir kaskımı koyuyorum, bir kaskım sığmıyor, koltuk kapanmıyor. Öyle garip bir şeyi var. <clears throat> Bu arada benim motorumda top case bulunmuyor şu anda. Sissy bar falan da yok. Baz versiyon, ekstra bir aksesuar mevcut değil şu an üzerinde. Ama birkaç tane aksesuar yapacağım. Gerek AliExpress'ten olsun, gerek işte Yamaha'nın kendi aksesuarları olur veya yan sanayi olur. Öncelikle bir aklımda 50 litre top case takmak var motora. Çünkü uzun yola giderken benim zaten soft yan çantam var iki tane.
Onları zaten takacağım. Koltuğun altı, iki tane çanta, bir de top case olursa artık neler taşırım bilemiyorum bile. O kadar güzel eşya taşırım ve gideceğim kamplarda eksik herhangi bir malzemem olmaz diye düşünüyorum. Ya sen o kaskı niye oraya koydun ki? Dengeni bozar o senin. Onun dışında top case fiyatlarında da bu arada gelmişken şöyle bir şey söyleyeyim. Acayip bir ikinci el piyasası var Türkiye'de. Yamaha'nın web sayfasında 50 litrelik top case 1540 lira falan. Öyle görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Bu demir de 1100 lira civarında olması lazım çantanın. İşte 2600-2650 lira civarına falan mal edebiliyoruz. Gel gör ki ikinci el olarak baktığımız zaman işte sarı site olsun, kırmızı site olsun. Buralarda fiyatlar çok saçma. Mesela 50 litre top case'e 2000 lira yazan var ikinci eline. Bayide zaten 1500 küsür lira abi. Neden ikinci eline ben fazla para vereyim? Yani fazla uyanıklar var. Koruma demiri öyle absürt fiyatta görmedim. Onlar da 600-700 lira civarında satıyorlar ikinci ellerini. Bakalım bir top case yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra zaten yaz geldi. Bir uzun yol yapmak istiyorum. Şu motorun konforunu bir uzun yolda test etmek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar şehir içi için alacak olan arkadaşlar varsa abi özellikle bulunduğunuz muhitin, yapacağınız yolun asfaltının pürüzsüz olmasına dikkat edin. Şundan dolayı ben bununla bir Beşiktaş'a gittim. Arnavut kaldırımı var orada. İşte Arnavut kaldırımlı yoldan geçtim. Abi böyle bir şey yok ya. Grenajların tırnağı kırılacak gibime geliyor yani. O kadar sert amortisörleri. Hani şehir içinde tamam eyvallah koltuğu çok rahat. Ama amortisörleri de bir o kadar sert. Bu amortisörler için Yamaha'nın şöyle bir söylediği şey var. Aa, ne güzel klasikmiş o. Yamaha'nın şöyle bir söylediği şey var arkadaşlar. Sert olduğu için viraj performansı daha fazla diyor. Virajlarda test ettim. Riva yoluna, Şile yoluna falan bir gitme şansım oldu. Bu aldığım süreçten sonra. Gerçekten de Yamaha'nın belirttiği kadar var. Virajlarda o kadar dengeli oluyor motor. Sekmiyor. Amortisörler sert olduğu için. Onun dışında traction kontrolü de birkaç kere devreye sokma şansım oldu. Islakta denemedim. Islakta zaten çok hızlı süren bir insan değilim.
Ama işte virajlarda olsun, çok böyle pürüzsüz bir asfaltta olsun. Bir test etme şansım oldu. Traction control gerçekten çok güzel çalışıyor. Hafif bir kaymaya başladığı zaman teker kesiyor. Dezavantajı şu, kalkışlarda falan traction control de açık olduğu zaman motoru zaten ilk çalıştırdığınızda bu arada açık oluyor traction. Kendiniz kapatmanız gerekiyor. Kalkışta falan bir güç kaybı oluyor. Çok hafiften. Lastik sarmıyor çünkü. Kapattığınız zaman da bir o kadar daha hızlı gittiğini gördüm ben traction'ı. Yani kişiden kişiye göre değişebilir. Nasıl yolda kullanacağınız, motordan beklentiniz ne? Bunlar tabii ki traction'ı açıp kapatmanızda önemli faktörler. ABS'si bayağı güzel çalışıyor. Hafif bir tümsekten geçtiğiniz zaman o anda frene dokunuyorsanız bile direkt devreye giriyor garip bir şekilde. Kitlemiyor yani lastiği. Bu arada motorun torku, beygir gücü falan gerçekten tatmin ediyor beni. Yani çok vitesli motoru ışıklardan kalkışta falan tokatlıyor. Öyle söyleyeyim. Onun dışında eğlenceli bir sürüşü var. Şu çukurlar haricinde tabii. Bu arada arkadaşlar AliExpress'ten birkaç tane GoPro aksesuarı olsun, çeşitli işte elektronik veya motor parçası olsun. Birkaç bir şey aldım. Xmax için de birkaç tane aksesuar aldım. Aslında birkaç tanesi geldi. Şöyle söyleyeyim, korona zamanında normalde gelmiyordu. Ama birkaç tane kargom şu anda geldi. Yaklaşık da bir iki haftada falan geldi. Vergi olayından bahsedeyim size bu videoda. Belki onunla ilgili farklı bir videoda yapabilirim. Şimdi ufak paketlere genelde 15 lira bir vergi çıkıyor, gümrük vergisi. O yüzden atıyorum bir telefon kılıfı, işte koruyucu cam falan alacağınız zaman toplu almanız daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani atıyorum bir tane telefon kılıfını 5 liraya alıp 15 lira vergi vermektense çeşit çeşit aynı satıcıdan atıyorum 10 tane falan aldığınız zaman tek paket geliyor zaten. Hal böyle olunca da 15 lira yine vergi veriyorsunuz. Daha çok kılıfınız oluyor vesaire. Çünkü bu kılıflar bir zaman sonra sararıyor. Rengi falan bozuluyor. Haliyle yenisini almak zorunda kalıyorsunuz. Benim size tavsiyem, bir ürün alacaksanız ucuz bir ürün. Vergi standart 15 lira çıkıyor. Ona göre fazla fazla alırsanız daha iyi olur sizin için. Onun dışında büyük ürünlerde ne kadar vergi uyguluyorlar şu anda inanın bilmiyorum. Daha büyük ürünüm gelmedi. Geldiği zaman paylaşacağım sizinle. Biraz fazla normalleştik sanki. Yani maske takan insanlar hala var ama işte sosyal mesafe olsun, temastan kaçınma vesaire olsun, hiçbiri yok insanlarda. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.